Merhaba arkadaşlar. Bugün Sasuke'ye dalacağız. Şu an şeyde, oyunda giriyoruz arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Bir noob'u daha öldüreceğiz. İnşallah. Hadi bakalım giriyoruz arkadaşlar. Yarın yayın var. Şimdiden duyurusunu yapayım. Güzel çekilişler bekliyoruz. Arkamdan bazıları dolandırıcı diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hepsi yalan dolan. Siz e, yalan dolanlara itibar etmeyin. Evet. Şimdi İhsan Bey'in serverine giriyoruz. Direkt alacağım böyle, affetmeyeceğim. Allah kahretsin ama ya. Of. Evet arkadaşlar. Rakibimi görüyorsun neler yapıyor. Şimdi bana kıyak geçti. Ben sana joinleneceğim diyor. Hemen şöyle ben joinleneyim. Update on yedi Blox Fruit'e. Şuraya punch işaretimizi de atalım. Zor bir video olacak ve kapışmalı bir video olacak. İhsan'ı yirmi dört nokta dokuz yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi İhsan'ı bekleyeceğiz. Oo, oyun felaket kasıyor. Tamam, güzel. Artık oyunda ismi çıkacak Noob diye. Oo, speed. Yapıştır gelsin. Çok güzel. Çok güzel abi. Bugün de kârdayım. Bak o kadar değerli ki çantamda var. Tamam. Evet arkadaşlar, beklenen insan <laughs> geldi. Şimdi onun boyuntusunu düşüreceğim. Ezi'ye bak, yirmi dört nokta dokuz. Sen niye geldin? Sen niye geldin diyelim de. <laughs> Çıldırsın. He ok. Gel bakayım. Arkadaşlar. Ee, şöyle ben bunu kandıracağım. Şöyle. Uf. Evet. Biraz geylik yaptık. Arkadaşlar eğer İhsan'ı yenersem, eğer İhsan'ı yenersem büyük Robux çekilişi yapacağım. Dur. Chat'i kapatalım. Konsantre olmam lazım. İhsan anca değişik futbol oynuyor.
Abi böyle yaparsa o. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum böyle? Allah Allah, tövbe estağfurullah. Allah Allah. Uy. Az siktir, bok yedik. Öbür anlasam mı? Ha. Neyse abi ben insana avans verdim. Yani bilerek yeniliyorum şu an. Avans verdim çünkü sana. Siktir git oradan, bu ne ya? Budanın da budalığı kalmamış be. Eski budacılardan kim kaldı usta? Hareket edemiyor. Az siktir. Has. Aga ben sana avans verdim. Az siktir, hareket edemiyorum. Arayalım. İhsan benim klavye bozuldu la, o yüzden kaybettim.
Ha.
Valla.
Halen bozuk la.
Ee, valla ben çalışmıyorum bak. Bak W'ye basıp çalışmıyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum o meyve ne lan öyle? Klavyemi bozdu.
Lan kanka bu kum.
Neyse bu sefer yenensen oldun. Kabulleniyorum artık. Ama öbür e, videoda ben yeneceğim. Var mı söyleyeceğim bir şey videoda?
Ee, yok kanka, güzel V S'ydi.
Ama sen ya ben sana avans verdim zaten. Yazdım gördün. Avans verdim.
Aynen kanka, doğru.
Yani avans verdim.
Doğru diyorsun.
Doğru değil mi? Ben bir de iki, iki, iki bin bir levelim.
Doğru diyorsun.
Sen iki bin yüz, aramızda altmış üç level var.
Aynen kanka.
Çok fazla şeyler var.
<laughs>
<laughs> Hadi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.